Merhaba Beyaz İstanbul Güvercin dostları. Bugün yine bir kutu açılımı yapalım arkadaşlar. Önce şöyle bir... Ha, bu arada arkadaşlar bizim erkeğe ihtiyacımız var. Şöyle bir erkek Arap ayna kuyruk aldık. Sevgili dostlar, bir tane dumanlı ala. Dumanlı cicibaş bir ala, bu da erkek. Sevgili dostlar, burada dişi bir mavimiz var arkadaşlar. Şöyle görün. Bunu da atalım. Evet sevgili dostlar, dedik ya erkeğe ihtiyacımız var. Böyle arkadaşlar beyazlarımız var, erkek. Evet maşallah. Evet sevgili dostlar. Yine bir erkeğimiz var burada. Şöyle onu da salalım. Evet arkadaşlar, bir de takkalı bir erkeğimiz var. Onu da attık buraya. Daha doğrusu kendi gitti. Şöyle göstereyim. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Şöyle bir takkalı erkeğimiz var. Ayağında arkadaşlar markası var. Evet sevgili dostlar, kuşlarımız yemlerini yesinler. Yem koyduk önlerine biz. Üçüncü kümesimizi açalım arkadaşlar. Şöyle. Burası sıcacık arkadaşlar, hamam gibi. Evet sevgili dostlar. Bakıyorum. Şimdi arkadaşlar buraya da yem atalım.
Evet sevgili dostlar. Kuşlarımız yemlerini yesin. Sevgili dostlar, videoya kaldığımız yerden devam ediyoruz. Yeni aldığımız kuşların da hiç kanadını bağlamadım arkadaşlar. Hiç kanadını bağlamadım. Evet, beyaz kalktı. Yabancı bir beyaz arkadaşlar kalktı. Az evvel aldığımız, buraya saldığımız beyaz arkadaşlar. Arap kapıda. Umarım kart kuşlar arkadaşlar, gelenler, erkekler. Evet, kuşlarımızı saldık dostlar. Bakalım neler olacak göreceğiz. Arap ayna kuyruk zıplamaya başladı. Onları bir toparlayalım arkadaşlar oradan. Şöyle getirelim. Şöyle de bir kalabalık kalktılar arkadaşlar.
Bunlar hep yeni aldığımız maviler. Şeyler arkadaşlar. Arkadaşlar, acemi kuşları aldı kendini uçtu ve indiler. Şimdi sevgili dostlar, ben şu suyu dökeyim yıkanmadan bunlar. Şöyle ters çevireyim. Evet. Gördüğünüz sevgili dostlar, ilk defa aldığımız, az evvel aldığımız, buraya getirdiğimiz kuşlar kümese saldık. Uçtular ve indiler arkadaşlar, 3 tane. Getirdiğimiz mavi dişi. Arap ve beyaz. Evet, gördüğünüz gibi sevgili dostlar. Yepyeni kuşlarla arkadaşlar böyle karşınızdayız. Gördüğünüz gibi sevgili dostlar. Ben şunları yeniden bir gidip bir toparlayayım şuradan.
Dişi alamız yumurta felci oldu arkadaşlar. Şu mavimiz de arkadaşlar. Evet sevgili dostlar, Beyaz İstanbul güvercinden bugünlük bu da bu kadar olsun. YENİ ALDIĞIMIZ kuşlar havaya kalktı arkadaşlar. Arap ayna kuyruk, mavi ve beyaz. Hayret edilecek bir şekilde de bayağı uçtular arkadaşlar. Yani bir 5 dakika kadar uçtular. Ondan sonra da indiler. Hayret edilecek şekilde indiler. Bizler sizleri seviyoruz arkadaşlar. Sizler de emeklerimize karşılık vermek için beğeni ve yorum yapmayı unutmayın. Kanalımıza yeni aboneler eklemeyi unutmayın arkadaşlar. Yakında çok güzel haberlerimiz olacak. Çok güzel şeyler olacak. Bizler sizleri seviyoruz. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Görüşmek üzere dostlar. Bakın arkadaşlar. Bakın. Ön perçem kula erkeğimizi görün arkadaşlar. Onun eşi de burada. Görüşürüz dostlar. Hoşça kalın. Evet sevgili dostlar. Yeni kümesimizdeki kuşlarımızı da salalım dedik. Bir gün yüzü gösterelim onlara da. Yaptık yapalı. İçine koyduk koyalı arkadaşlar. Herhangi bir salmadık. Biraz hava alsınlar. Böyle dostlar. İçinde bayağı acemi kuş var. Kaçan da kaçar. Deminkiler kaçmadı. Bunlar daha da kaçmaz herhalde. Umarım. Bilemiyorum tam olarak. Bakalım. Göreceğiz arkadaşlar. Evet, maşallah. Evet, maşallah. Alayı da gördünüz umarım arkadaşlar.
Evet sevgili dostlar, bu kümesi de saldık. Biraz hava alsınlar dedik arkadaşlar. Arkadaşlar tekrar ediyorum, emeklerinizin karşılığını lütfen birer beğeni, birer yorumla, arkadaşlarınızı kanala abone etmeyle bize yardımcı olursunuz. Bir teşekkürü böyle edersiniz bize. Bizler sizler için işte içerik üretmeye çalışıyoruz, video üretmeye çalışıyoruz. Sizler de bize teveccühlerinizi gösterirseniz mutlu oluruz arkadaşlar. Dediğim gibi gün birlik, beraberlik ve dostluk günü. Emeklerimize lütfen cevap verin. Görüşmek üzere dostlar. Hoşça kalın.
Feleksiz. Arkadaşlar, bu beyazların takka perçem de dahil hepsi feleksiz soy arkadaşlar. Görüşmek üzere dostlar. Sevgiyle, hoşça ve dostça kalın.